Dünya Tarihinin Merkezindeki Ada, Lev Troçki Büyükada'da. yirmi Ağustos Pazar günü saat on yedide Adalar Belediyesi'nin ev sahipliğinde, Adalar Kent Konseyi'nin, Dünya Sosyalist web sitesinin, Mehring Yayıncılığın ve Tarih Vakfı'nın katkılarıyla moderatörlüğünü Profesör Doktor Mehmet Alkan'ın yapacağı panelde, günümüzde Troçki üzerine bir otorite olan David North, Troçki suikastı üzerine kapsamlı yazılar kaleme alan Eric London ve Mehring Yayıncılık Editörü Ulaş Ateşçi yer alıyor. David North geçtiğimiz yıl Troçki evine yaptığı ziyarette bu büyük devrimcinin buradaki çalışmalarının önemini şöyle açıklamıştı.
It was on this island that Trotsky, following his expulsion from the Soviet Union in nineteen twenty-nine and until his departure in nineteen thirty-three, wrote some of the greatest masterpieces of political and indeed world literature. His autobiography, his history of the Russian Revolution, and the extraordinary series of political essays in which Trotsky warned the German and international working class of the dangers posed by the rise of fascism. And it was here that Trotsky conceived of the founding of the Fourth International as a world party of socialist revolution. I am very proud to be here, and on behalf of the International Committee of the Fourth International, to pay tribute to the memory of this great revolutionary and human being whose work to this day is an inspiration to the international working class.
Troçki'nin fikirleri, krizlerle sarsılan ve küresel bir savaşa doğru sürüklenen dünyamızda güncelliğini koruyor ve giderek daha önem kazanıyor. yirmi Ağustos Pazar saat on yedide Adalar Belediyesi Ek Hizmet Binası Çelik Gülersoy Kültür Merkezi'nde, Büyükada, İstanbul.